Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğim. Ve yeni <coughs> çok güzel <coughs> skinimle. Her neyse. Onun dışında şuradaki insancıklar, yani notvxnn ve okcuteam gelişmiş. Onlarla birlikte sunucu açacaktık ama benim birazcık işim çıktı. O yüzden işte birazcık oynayamadım. Onlar bayağı gelişmiş. Demir set falan olmuş. Onlara yetişeceğiz bu videoda. Onun dışında şöyle bir şey var. Bu bir hardcore serisi gördüğünüz üzere. Ancak ölebiliriz. Erken bitebilir seri. <laughs> Olur öyle şeyler. Ama yapacak bir şey yok. Hemen şöyle yapalım. Yemek bulalım. Yatak varsa uyuyayım ben. Yani bunlar uyuyorsa. Tüm sandıkları almışlar ya. Ayıptır, günahtır ya. Gel, gel. Zaten bu tahta kazmayla sadece taş kazacağım için şu an pek de bir umurumda değil. Tamam, çok güzel. Çiğ et ama öleceğim galiba. Birazcık daha öyle takılırsam. Burada... Of! Burada bir bağırış yaptım. Burayı keselim. <coughs> Her neyse. Şuradaki ineği de keseriz. Şuradaki yünleri toplayayım. Yeni aklıma geldi. Ve evet, öleceğim birazdan. Ben... Ya günüm nerede? Hah. Şimdi uyumaya çalışacağım. Azıcık galiba onların eşyalarından kullanacağım. Belki yakında üçümüzün de sesli olduğu bir video çekebiliriz. Çünkü tamam, herkes kendi kanalında self paylaşacak ama onun dışında biz bayağı uzun bir süredir arkadaşız. O yüzden yani ortak sesli olduğumuz bir video gelebilir. Hemen şunların şu şeyini kullanalım. Şunu almayayım ben. Heh, şunu kullanayım. Bifteğim gelsin. Yiyeyim onu.
Bifteğimi yedim. Şimdi taş kazayım. Şurada şu evlerdeki taşları direkt kazacağım. Çünkü hiç uğraşmaya gerek yok. Şimdi 14 tane kazacağım. Yok hayır. Aynen 14 tane kazacağım. 3 balta, 3 kazma, 8 fırın. Bu video birazcık uzun olacak. Muhtemelen croplayacağım. Çünkü videoda gelişmek falan uzun sürecek. Şunların karşısında köyü sömürmüşler. <clears throat> Her neyse. Onun dışında öyle. Şimdilik burayı hızlandırırım muhtemelen. Aa, beleş çubuk. Nice. Videoları hani tek bir seferde çeksem de part part paylaşacağım. Canınız pek sıkılmasın diye. Tabi izleyen arkadaşlar varsa. Ki sanmam. Neyse. Hayal kurmak kötü bir şey değil. Olsun. Devam edelim. Böyle çok da bir YouTuber havasına girmeye gerek yok. Devam. Düz devam yani böyle. Onun dışında buradaki madenleri kesin. Ya nasıl, niye adada doğduk ki? Her neyse, buradaki madenleri harcamışlardır. O yüzden ben şurada bir maden görmüştüm. Orayı toplamışlar mıdır acaba? Orada yeni skinim çok güzel yani. <laughs> Of, kömür var burada. Kömürü alayım ben. Of, buraya girmişler ki. Ya, cobblestone gördüğün anda bir kere yani şey yapman lazım. Çok uzağa yerleşmeyeceğiz birbirimize uzakta. Çünkü koordinatlarla uğraşmak falan çok uzun sürecek gibimize geliyor. O yüzden şimdi muhtemelen bu videodan sonra birlikte konuşacağız. O yüzden çok eğiliyorum. Evet, onun da farkındayım. Her neyse. Kanalımın ismini değiştiriyorum. Bu videoyla da duyurumunu yapmış olayım. İsmime Sina diye seslenecek olursanız hiçbir problem olmaz aslında. Hani şey mesela eğer ki şey yaparsam Sina sorun olmaz ama Tim Tindall artık olacak benim adım. O yüzden öyle kanalın ismini değiştirdiğimin de bir duyurusunu yapmış olayım. Şu tavuğu bir keselim. Aynen. Şimdi ben şuradan uzaklara gideyim. Elimde meşalemle.
Tamam, şuradan şöyle bir girsem mi acaba? Şuradan gireyim aynen. Şerit madenciliği hiç sevmem bu arada. Bahsedeyim dedim yani. Şerit madenciliği hatta hani nefret eder gibi sevmem. Çünkü benim için çok boş gelir. Hani bir fırsatım vardır mesela etrafında bir alt bloğun geri kalanında çok fazla şey vardır. Hani mesela şöyle yaptığınızda tek bir blokta geziyorsunuz ya. Bu bloğun yanlarında çok güzel şeyler vardır diye benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden şerit madenciliği yapmıyorum. Öyle bu kanala Pokemon Fire Red videoları da çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Pokemon Fire Red'i çok severim. 3 kere falan bitirmişliğim var oyunu. Hikayesini de tamamladım. Ancak sıkıntı şu ki biraz gelişmem lazım. Ay şunu kaldırmayan aklıma da tüküreyim ya. Launcher'ım anlaşılmıştır. Çok da umurumda değil aslında. Yani öyle. Five Nights at Freddy's videoları da çekeceğim. Yani çok severim bu iki oyun tarzını, Pokemon oyunlarını ve niye daha aşağı iniyorum ya? Çüş yani, yeter tam. Bir kesinti oldu. <laughs> Onun dışında bir sorun yok. Aga aşağı inme bağımlılığı oldu ya. Ya! Yani çok şanssızım.
Lan niye ayrılıyor bunlar? Bir dakika. Ve devam. Allah'ım Discord. Aa! Neyse. Ah! Yes! Aa, ne olur. Bak. Bunların geldiği madense var ya çok kötü olur. Değil! Değil, değil, değil. Yes, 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 yes. Let's go. Ölmezsem iyi. Ölmezsem iyi. Çok iyi hem de. Ölmezsem kendimi kapatırım. Sabah olduğunu anlayana kadar bir şeyler yaparım. Saat 9'da çekiyorum videoyu, gözüküyor zaten. Konuşacak bir şey bulamadım. Gerçi burayı keseceğim zaten, doğru. Yani kesmeyebilirim. Şimdi buradaki madenleri sıra sıra toplayalım. Abi çok kararsız bir insanım ya. Aa. Ya. Ya ciddi olamazsın ya. Ver bari şunu. Heh. Bakalım. İyi bir setlik kasılayım şöyle. Sonra pat diye direkt yukarı çıkayım. Yukarıya basayım. Set artı 8 32 birkaç tane toplayayım. Bilmiyorum ya, toplarım. Şu şöyle yukarılarda duralım. Ya, iskeletlere pek bir şey yapamam ama en azından zombilerden korunurum en azından. Bak! Yayın açıp Aa. 22. Bu kadar sinirli olmamalıyım. Arkadaşlar speed bridge yapmamı beklemeyin. Ne olur. Çünkü şu an ölürsem Bed Wars olmadığı için sıkıntı. Heh.
Galiba birazdan çürük et yiyeceğim ama hadi bakalım. Aa! Ya sudan. Hah. Hasar yersem. Ay aman bir hasar yersem. Bak ama be. Önüm, arkam, sağım, solum, arkam. Tamam, 34 gayet yeter. Ben direkt yukarı çıkayım. Aa dur, şuradan girmiştim ben zaten, çıkarım. Arkamı da kapatırsam çok güzel olur. Ama burası bir dursun, ben buraya bakarım. Aa. Aa.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Olmaz o, olmaz o. Ben şuradan çıkayım. Aa. Tamam. Yap. Neyse, o kadar da sıkmasınlar. Oha, çok çıkıyormuş ya. Açlıktan öleceğim birazdan. Bir dahaki videoda şu klavyeyi görmeyeceksiniz. Emin olun. WASD klavyesine. Allah'ım ya. Hadi ya.
Bakalım. Arkadaşlarım videosu 50 dakika sürmüş. Benimkisi madensiz 50 dakikadan daha az süreceğinden emin olabilirim muhtemelen. 50 dakika nasıl video yapmışlar onu da bilmiyorum. Ama benimkiler daha kısa olacak. Hani iki parta bölsem bile 20 10'ar dakika ve 10'ar dakika olacak muhtemelen. Ya basma ba. Heh. Heh, sakin. Oh! Oh! Ölüyordum. Oyun böyle şakalar hiç komik değil. Kendimi güvence altına almak istiyorum. Hey hey. Tamam. Hemen kendime bir savunma yeri yapmam lazım. Galiba. Evet. Tabii köyü bulursam. Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Onun dışında bir sıkıntı yok. Videoya buradan başlayayım dedim. Demirlerim burada. Bunu bilerek yapmadım ya. Sırf bir tanesini bırakacağım. Tamam. Şimdi setimi çekeyim ben. Bu videoluk bu kadar olsun. Setimi çekeyim. Demir setimi. Alayım şunları. Sonra şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapmayayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapmayayım. Şöyle, şöyle. Şöyle. Bam. Bam, bam, bam. Tamam. Güzel oldu. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi eğer ki varsanız, izliyorsanız çok seviyorum. İzleyenlere çok da teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.